Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Konuşmak yok.
Hocam buyurun, hocam buyurun.
Kendileri adapte olamadılar. Ben başlamadım.
Evet, buyurun, buyurun hocam.
Evet, şimdi arkadaşlar on iki numaralı konumuz il basın halkla ilişkiler. Herkes orada mı?
Evet.
Tamam, oranın dört numaralı maddesi çıkmış soru. Ne sormuş? Bakanlar Kurulu kararıyla diyor. Yürürlüğe giren mal bildiriminde bulunulması hakkında yönetmelik hükümlerine göre gazete sahibi gerçek kişiler, gazete sahibi şirketlerin yönetim, denetim kurulu üyeleri, sorumlu müdürleri, başyazarları, fıkra yazarları. Bunların mal bildirim beyannameleri ilgili iş ve işlemleri yürütmek kime aittir? Kime aittir dediğimi bu sıkıntılı bir soru. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunu dün işledik. Mal bildirimi yönetmeliğinde bu adamların mal bildirimini kime vereceğini, nasıl işler yapacağını dün çalıştık. Dünkü arkadaşlar bilir. Bugünkü arkadaşlar da bu not içeride. Yani öndeki konulara bakınca anlar. Bu konunun burada ne işi var? Basın, halkla ilişkiler bu işi niye yürütüyor diye düşünebilirsiniz soruda. Gidip de orayı işaretlemezsiniz, onu demek istiyorum. O maddeyi işaretlememeniz sizin soruyu yanlış yapmanız olur. Çok dikkat edin. Çıkmış soru var. Tuzaktır bu soru. Adam bunu direkt bunlarla ilgili iş ve işlemleri kim yapar, kim yürütür dediği zaman İl Basın Halkla İlişkiler Müdürlerini işaretleyeceksiniz. Hiç alakasız göreceksiniz başta. Ama onlar yürütür. Çünkü bu tür bilgiler beyanname türü evraklar orada takip edilir. İl basında takip edilir. Gazeteleri sadece takip etme mantığıyla, haberleri takip etme mantığıyla yaklaşmayın olaya. Hani birkaç tane madde var gördüyseniz işte görsel basın diyor. Diğer kitle iletişim araçları falan diyor. Bunları basın, işte valilik adına çıkan haberleri takip etmek, yürütmek diye maddeler var. Onları sormazlar arkadaşlar. Onlarla işimiz olmaz. Adamın soracağı bu maddedir. Ki nitekim de sormuştur. Hiç bağlantı kuramazsın çünkü. Amacı kazandırmamak. Bak kaç bin kişi girecek diyorsun. Kaç kişi alacak diyorsun. İşte bunu nasıl belirleyecek? Bu eleyici bir sorudur. Hukuki niteliği olan bir sorudur. Onun için dikkat edin bu soruya. İşaretinizi koyun. Mal bildirimiyle ilgili gazete yazarları, fıkra yazarları, baş yazarlar daha böyle soruda bunları gördük mü hemen şıklarda il basın yayını ara. Direkt bak nokta atışı yaparsınız. Söylemedi demeyin. Soru çözerken, çalışırken bu soruyu göreceksiniz. Dediğimi de anlayacaksınız. Bugün hatırınıza gelecek. Haberiniz olsun. Demişti diyeceksiniz.
İşaretinizi koydunuz mu? Heh. Bir tane de biz soru yapalım. Basınla ilgili şu sarı basın kartı başvurusu var. Gördünüz mü? Sarı basın kartı başvurusu, sarı kart özel bir karttır. Her yere açılır kapı.
Sadece basına.
Heh, basına ait bir karttır. Onun için bu konuyla ilgilidir.
Onun bir diğer adı da
Hukuki mahiyeti olan bir sorudur arkadaşlar. Onu da biz kendimiz soru yapalım. Henüz sorulmuş bir sorusu yoktur ama hukuki niteliği vardır. Dikkat edin o soruya. Yani kaç numara? altı numaralı maddeyi de işaret koyun. Hukuki niteliği var arkadaşlar. Sarı basın kartı işlemlerini kim yapar? Kim yürütür? İl Basın Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün görevleri arasındadır arkadaşlar. Ona dikkat ediyorsunuz. Onun dışında BİMER'den bahsetmek istiyorum. Başbakanlık İletişim Merkezi. Gördün merkez? Heh. BİMER ne iş yapar? Nasıl bir iş yapıyor?
Bilgi,
BİMER'le ilgili bilginiz var mı?
bilgi edinme. Şikayetler.
Evet, Başbakanlık ilgili dilekçeleri, şikayetleri neresi alıyor? BİMER alıyor.
yüz elli.
Evet, hattı da var. Evet, hiç bulundunuz mu şikayette? Bulunmadık.
Bulunmadık ama çok cevap verdik.
Cevap ver.
Gene işin içindeyiz yani. Çok cevap verdik yani.
Evet, on numaraya bir bakar mısınız? Matbaalar Kanunu hangi müdürlük tarafından yürütülür? Matbaalar Kanunu güzel sorudur.
Adı üstünde bas.
İyi sorudur. İşaretleyin, dikkatinizi çekmesi gereken bir sorudur. Matbaayı gördüm herkes. Matbaalar Kanunu. Evet, bunun ayrıntısı yok. Sadece bu cümle geçer. Matbaalar Kanunu hangi müdürlük tarafından yürütülür? Sizin sınavlarınızın dört şıklı olması çok büyük bir avantaj.
Aynen ya.
Onun dışında yanlış doğruyu götürmemesi çok büyük bir avantaj. Hemen eleyici elersiniz.
Hiçbir şıkkın olması olmaması çok iyi.
Yani hızlı bir şekilde elersiniz. Bir de bir şeye dikkat ediyorum. Sizi zorlamamak adına bu tür yönetmeliklerde çok farklı, böyle afaki farklı şıklar veriyor ki sen de sanıyorsun ki ben çalıştım da yaptım.
Rahatlıkla çözebiliyor.
Yani nasıl çözüyorsunuz biliyor musunuz? Hiç alakası olmayan şıkları çabuk eliyorsunuz. Ne işi var lan bunun diyorsunuz burada. Sen de sanıyorsun ki ben bildiğim de yaptım. Anladınız mı olayı? Sizi buralarda, bu konularda, bugün işlediğim konularda elemezler. Bunları çabuk elersiniz. Çabuk doğru yaparsınız. Yani sınava kim giriyorsa bir kere şu metni okusun. Hep söylüyorum, full çıkartırsınız. Sebebi de şu. Dört şık o kadar birbirinden uç noktalarda ki bir kere okuduğun zaman o şıkkı görürsün. Konuyla ilgili olduğunu. Sen de sanırsın ki ben yapabiliyorum. Sen de sanır ki ben hukuk biliyorum. Alakası yok.
Hayır, alakası bir şey.
Heh. Ama seni nerede zorlayacak? Net konuşuyorum. altı yüz elli yedide öyle olmaz. Kusura bakma. altı yüz elli yedide aşağıdaki A maddesi ile B maddesi arasında git geli çok sağlam yaparlar.
Bir cümleyle. Dün ne konuştuk? Bir kanun yazmıştım, hatırlıyor musunuz? Tahkim kurul öngörülen, öngörülmeyen. Soruda bunu bir kaçırırsan ne olurdu? Ola, otomatikman farklı mahkemelere gidiyordu. Dünkü arkadaşlar bunu bilir. Yani hukuk değeri taşıyan kanunlarda çok sağlam eleyeceklerdir. Onlar da öyle birbirinden farklı şıklar göremezsiniz, haberiniz olsun. Birbirine çok yakın. Konuya hakim misiniz? Değil misiniz? Oraları görecekler. İsterse Türkiye nüfusu girsin. yetmiş milyon adam girsin sizin sınava. O üç kişiyi çekerler yani orada. Haberiniz olsun. Bu konuya hakimiyetle ilgilidir. Bunlarda hiç korkmayın. Asılın gidin bunlarda. Çok rahat hareket edersiniz. Hiç sıkıntı çekmeyeceğinizi de samimiyetle söylüyorum bu konularda. Evet, bu konuda söyleyeceklerimi bitirdim. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Dikkat etmemiz gereken metin buydu. Evet, hemen arka sayfaya geçmek istiyorum. Özel Kalem Müdürü. Özel Kalem Müdürü'nün görevleri, İdari Hizmetler ve Koordinasyon Şefliği diye bir şeflik var. Biliyorsunuzdur zaten bu şefliği. Evet, bu özel kalem müdürleri için bugün konuştuk. Ne dediydik? Nasıl memurdu bunlar? İstisnai memurlardı. İstisnai memurların atama koşulu nasıl oluyor?
Vali teklif eder, devlet personeli izin alır.
Nasıl istisnai memur atarız? Müşterek kararnameli değil mi? elli dokuzuncu madde hükmü. Evet. Şimdi önümüzdeki hafta son dersimizde elli dokuzu çok iyi işleyeceğiz. Bütün istisnai memuriyetleri yazacağım. Hepsini bilir misiniz? Bir tek vali mi biliyorsunuz? Özel kalem müdürü başka?
Hukuk müşaviri.
Bildikleriniz var mı?
Türkiye Büyük Millet Meclisi Vasıflı Müşaviri.
Müşavirler.
Meclis Başkanı, Genel Sekreterliği.
Meclis memurları var. Bakanlar Kurulu Sekreteri Sekreteri.
Bunları tek tek dökeceğiz arkadaşlar. Evet. Büyükelçiler istisnai memur mu?
Evet.
Evet.
Yoksa meslek memuru mu?
İstisnai meslek
Konsolos?
Meslek memuru.
E, söyleyin bakalım, hani nerede konsolosluk sınavı yapıyorlar mı?
İstisnai memur.
İşte kaymakamlıkla büyükelçiliğin sınav koşulları aynıdır. Meslek memurluğudur. İçişleri Bakanlığı kaymakamlık, Dışişleri Bakanlığı büyükelçilik sınavı açar. Konsolosluk istisnai memuriyettir. Büyükelçilik gibi değildir. Maslahat güzar.
Meslek memuru.
Ne o? Memur görmedim. İyi, hayırlısı. Maslahat güzar istisnai memurdur. Bu bir.
Yazma.
Ateşe. Ya bunlar kafamızı karıştıracak.
Ateşe de istisnai memur.
Bunlar da istisnai memurdur.
Askeri ateşe.
Askeri ateşe, hukuki ateşe. Evet, Adalet Bakanlığı geçen sene hukuk ateşesi gönderdim büyükelçiliklere. Haberiniz var mı? Resmi gazete yayınlandı. Takip etmediniz mi?
Diyanet de ateşe gönderiyor herhalde hocam.
Evet, Adalet Bakanlığı ateşeyi nereye gönderdi? Nerede? Birinci sınıf on yıl hakimlik yapmış kişilere Ateşe olarak vazifelendi. Demek ki istisnai memuriyet. Atamasını yapıyor. Şu anda yurt dışındaki vatandaşlarımıza hukuki danışmanlık yapıyor büyükelçiliklerde. Ateşeler onlar. Tabii diplomat sıfatı kazanamazlar, o ayrı.
Misyon şefliği hocam. Hocam misyon şefliği?
Efendim?
O da mı istisna?
Tabii Dışişleri Bakanlığı misyon şey, o da istisnai bir durumdur. Bu saydıklarımız tamamıyla göreve özel giderler. Özel göreve giderler.
Çok değişti, çok. Her şey çok değişti.
Siyonizm?
otuz yıldır çalışıyorum, hiç bu kadar değişiklik yani son yıl on yılda yetişemiyoruz mevzuata.
Haberiniz olsun.
Hepsini takip etmeniz çok zor.
Valla seri üretim gibi meclis çalışıyor. Fabrika sanki.
Sürekli, sürekli değişiyor.
Gece gündüz.
Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiş.
Sen ne diyorsun? Benim internet şey telefonumun, telefonum bilgisayarımın resmi sayfasıdır meclis.
Hocam ne olacak? Sorular dağıtılıyor, parayı veriyor.
Açtım hemen meclisin ana sitesi. Mecbur takip ediyoruz yani. Geçen sene başladılar arkadaşlar. Ateşe gönderdiler. Bakanlıklar artık ilgili büyükelçiliklere direkt ateşe gönderiyor. İstisnai memuriyet kapsamı altında. Büyük ihtimal Maliye Bakanlığı da gönderecek. Vergi müfettişlerinden mesela. Oradaki vergi beyannamelerini ve düzenlemeleri takip etmesi için. Özel Kalem Müdürlüğü'nün nasıl, ne olduğunu öğrendik. Valinin özel haberleşme, gizlilik taşıyan yazışmalarını, görev ve iş izinlerini yürütürmüş. Peki şimdi ben buradan soruyu buldum. Soru burada bağırıyor. Diyor ki gizlilik taşıyan yazışmaları valilik adına kim yürütür?
Özel
Bak soru gün gibi ortada.
Adı üstünde özel işte.
Evet, gizlilik taşıyan yazışmaları valilik adına yürüten özel kalem müdürüdür. Üstün başarı belgesi düzenlemek. Vali tarafından başarı belgesi verilmesi. Bunları kim yürütür? Özel kalem yürütür. Vali için gerekli bilgi notlarını, kurumsal sunumları, toplantı dokümanlarını kim hazırlar? Özel kalem müdürü hazırlar. Valiye gönderilen dilekçe, evrak, faksların kabulünü yapar. Valinin ziyaret, davet, randevu ve programlarını, yazışmaları takip eder. Valinin koruma hizmetleriyle ilgili iş ve işlemleri yürütür. Özel kalem müdürlüğüne bağlı birimlerin evrak, arşiv ve dokümantasyon işlerini yürütür. Makamın güvenlik güçleriyle ilgili işlemlerini yürütür. Günlük asayiş raporlarını muhafaza eder. Sıkı yönetim ve olağanüstü haller demiş, durdum. Evet, şöyle bir bilgi veriyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde olağanüstü hal valiliği kanunu hangi yıl yürürlüğe girmiştir?
doksan.
Bölge valiliği diyoruz diğer adı.
doksan altı mı?
doksan beş.
doksan.
Seksen mi hocam?
Bölge valiliği
Seksen mi?
seksen altı mı?
İlk vali şey
Hayri Kozakçıoğlu Özal zamanındaydı ya.
Evet,
Muzaffer.
seksen üç mü?
Bak sana gerekçeli konuşuyor. İlgilenirsen bak. yetmiş üç sayılı K Y K ile bölge valilikleri kurulmuştur. bin dokuz yüz seksen üç yılında tarihi. Şimdi olağanüstü hal ilan edilen ve sıkı yönetim ilan edilen diye ayırmışlar. Türkiye'de kaç dönem sıkı yönetim ilan edildi?
Evet. üç mü hocam?
on iki Eylül altmış. Şeyle
üç mü hocam?
üç dediniz. Söyleyin bakalım.
seksen iki.
Refah hükümeti.
doksan bir.
O şeyde
Olmadı şimdi biz hukuki konuşuyoruz, siyasi konuşmuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde sıkı yönetim dedik.
Ha, sıkı yönetim.
Birincisi,
İhtilali var.
Takriri sükun kanunu olması lazım.
ikincisi
seksen iki. yetmiş bir, yetmiş üç.
muhtıra, ara rejim diye geçer.
seksen.
Üçüncüsü,
on iki Eylül bin dokuz yüz seksen beş.
evet, Türkiye üç tane sıkı yönetim gördü. Şunu özellikle söylüyorum. Sıkı yönetim kanunumuz var ama anayasanın yüz yirmi ikinci maddesini açarsanız sıkı yönetimin ne olduğunu orada anlatıyor. Demek oluyor ki yüz on dokuz, yüz yirmi ve yüz yirmi ikinci maddelere bakmamız lazım. OHAL ve sıkı yönetim. Bunları normalde anlatırım ama sizde sınavda çıkmadığı için ben girmiyorum.
Hocam Cumhuriyet'in ilk döneminde yapılan
Sadece adresi teslim söylüyorum. Adreslerini söylüyorum. Boş zamanınızda bakın.
Bir gemi yaklaşıyor.
Olağanüstü halle sıkı yönetim farklı şeyler. Dikkat edin. Anayasamızın yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi ikinci maddelerine bakın. Türkiye üç dönem sıkı yönetim geçirmiştir. Bölge valiliği dediğimiz kavram, olağanüstü hal valiliği dediğimiz kavram da şu tarihte şu sayılı yasayla yürürlüğe girmiştir. Halen de uygulanmaktadır.
Sıkı, sıkı yönetim genel oluyor, o hal belli bir bölge mi acaba?
Kanun hükmünde kararname olduğuna göre e, nasıl kanuna bağlı mı oluyor?
E, ama başlayış noktasını söyledim.
Ben öyle mantık kurdum ama.
Biticide aynı şekilde.
Bu başlayış noktası, bu yasalaştığı için artık bu kanun.
altı ay sonra.
Çünkü aklım, aklıma seksenler doksanlar geldi de o yüzden.
Hala yürürlükte.
Yani bence şey e, sıkı yönetim genel olması lazım. O halde belli bir bölge mi acaba? Ben öyle düşündüm ama.
Yok. Yok öyle değil. Ona hiç girmiyorum. Kanuna bakın. Anlatır şeyde.
Biraz oraya kalmak.
Kanun maddesi anlatır. Yani çünkü konuyu uzatmamak bazında. Şu noktaları alın. Oradan OHAL ve sıkı yönetim açıklaması yapar. Sıkı yönetimin en temel kavramı arkadaşlar, Türkiye sıkı yönetim kanununa göre hareket etmesi ve bütün kurumların sıkı yönetim kanununa tabi olması, lağvedilmesi, yargı da gel içinde. Yasama, yürütme, yargı lağvedilir sıkı yönetimde.
Unutmayın bunu. Sıkı yönetimde ayaklanma, vahim şiddet hareketleri, kamu düzeninin ciddi şekilde bozulması gerekçeleri aranır. Bu gerekçeler bulunur. Milli Güvenlik Kurulu bunları kendisinde yetki bulur. Çünkü M G K'nın görevlerini bir saymanız lazım. Ne diyor adam? Kamu düzenini korumak diyor. Devletin üniter yapısını korumak diyor. Ve suç işlenmesini önlemek diyor. Şimdi ben bunları M G K'nın görevlerinde görüyorum. Sonra bir bakıyorum anayasada diyor ki bir ülkede sıkı yönetim ilan edebilmek için şu koşullar gerekir diyor. Vahim şiddet olaylarının baş göstermesi, vahim diyor bakın. Kamu düzeninin ciddi şekilde bozulması, ayaklanma ve savaş hali diyor. Savaş halinde sıkı yönetim ilan edilirse süre aranmaz. Onların dışında söylediklerimde altı aylık süre vardır arkadaşlar. Yani ülkesel ve bölgesel diye ayrılmaz. Dikkat edin. Sıkı yönetim direkt tamamıyla yayılabilir. Benim ufaktan değindiğim nokta anayasanın yüz yirmi ikinci maddesinde bize böyle söylüyor. M G K kendisinde gerekli görür. Şu anda yaptığınız çalışmaların, kurumların, çalıştığınız kurumlarda etkisiz kalıyor arkadaşlar. M G K etkisizleştiriyor onları. Yargıda dahil. Kim devreye giriyor? Askeri Yüksek İdare Mahkemesi devreye giriyor. Artık top onda.
Kanun ise e, meclisin çıkarması gerekmez mi bunu?
Neyi?
Sıkı yönetim kanunu.
O çıkarıyor. Bizim şu anda yürürlükte sıkı yönetim kanunumuz var.
Yani o zaman hayır, meclis kendisini lağvediyor o zaman, öyle mi?
Tabii fesheder. Hükümet fesheder. Direkt darbedir bunun adı. Sıkı yönetim ilan eder. Ondan sonra kendisi çekilir. Ülkenin bütün yönetimini askeriyeye verir.
Sıkı yönetimi de meclis ilan ediyor değil mi hocam?
Evet. Efendim?
Sıkı yönetimi ki meclis ilan etmiyor mu?
Tabii. Meclis ilan etmez. Sıkı yönetimi darbe yapan he, darbe yapan askeriye ilan eder.
Ha.
Kenan Evren nasıl sıkı yönetim ilan ediyorum dedi. O zaman mecliste miydi?
Darbeyle alakalı bir iş.
Tabii darbeyle ilgili. Ama yalnız kendilerine nasıl yetki buluyorlarmış? Bunu kanun müsaade ediyor. Yani bu söylediğime çok dikkat edin. Kanun müsaade ediyor. Ayaklanma diyor. Savaş hali diyor. Kamu düzeninin ciddi şekilde bozulması, vahim şiddet olaylarının artması diyor. Bu dört temel maddeyi kanun belirtiyor. Ben kendi kafamdan uydurmuyorum. Kanun bunu meclis olarak yazıyor, çiziyor, belirtiyor. Bunlardan biri olursa ben kendimi lağvederim. E kim bunu olduğunu ispat ediyor? T S K. T S K geliyor, siz durun bakalım artık diyor, biz geçtik diyor. Neden? Çünkü bu işler dediğiniz gibi oldu diyor. Yani senin kağıtta yazdıkların oldu diyor. Oldu deyince ses etmiyor. Niye? Öbür türlü olsa bin dokuz yüz seksendeki hükümet sıkı yönetim olmasına izin verir miydi? Sen ne yapıyorsun derdi ya. Otur bakalım derdi. Biz daha baştayız derdi. Biz ölmedik derdi yani. Niye seksen darbesi yapıldı? Misal, misal yani. Kim buldu kendine yetkiyi? Öyle bu işler pabuç kolay verilmiyor arkadaşlar. Kanun yazdı onları. Kenan Evren dedi ki bunları bak sen yazdın. Bu ülkenin başına geldi. Biz de devreye giriyoruz dedi. Hükümet de ne yaptı? Peki dedi, buyur.
Yani hukuki bir şey mi yani?
Koltuğa oturun. Tabii.
Yani darbenin kanuni dayanağı mı hocam?
Tabii hukukidir. Sıkı yönetim.
Evet.
Bu tahtada gördüğünüz numara. Anayasayı niye değiştirmek istiyorlar bunlar?
Ya peki darbe yapacak kişi hukuk dinler mi yani?
Darbe anayasası diyoruz ya. Efendim?
Darbe yapacak kişi hukuk dinler mi yani?
E dinledi işte bak, meclis dedi ki ben bunları yaptım. Sen yaptıysan ben de bunları gördüm, seni lağvediyorum dedi. O da ses etmedi.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Tamam yapabilirsin dedi.
Hocam e, ben on iki Eylül öncesini bizzat yaşadım. on iki Eylül'den önce bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında sivil yönetim ve Başbakan Ecevit sıkı yönetim ilan etti. Yerine geçen Başbakan Süleyman Demirel devam ettirdi. Darbe olmadan önce üç yıl sıkı yönetim var Türkiye'de. Bilakis yaşadım yani. Buna nasıl bir açıklama getirirsiniz?
Tamam dediğim gibi işte kanun çıkarttılar. Kanundan dolayı da hükümet kendinde yetki gördü. Ses etmedi. Askeri darbede geldi yaptı. Bizim anlamadığımız nokta kanunda yazmıyor da kimse, milletin canı sıkılıyor da birileri geliyor darbe yapıyor sanıyoruz biz. Öyle değil. Kanun yazıyor zaten. Kanunu açın okuyun bak. Siz kanun okumadığınız için sıkıntı çekiyorsunuz. Anlamakta zorluk çekiyorsunuz. Bu kanunlar boşuna yazın. Ben yazmıyorum bunları. Meclis yazıyor. Meclis yazdığı için birileri de geliyor sen bunlara aykırı hareket ediyorsun diye darbe yapıyor. Mevzu bu yani. Buradan kopuyor iş. Şunları not aldınız değil mi? Tamam, numaralara bakıyorsunuz arkadaşlar. Numara önemli. Şu beş numaraya bakalım. Valinin ziyaret, davet, randevu programlarını yazıştı yaptık. Özel Kalem Müdürlüğü'nde yaptık. Sıkı yönetimi ilan ettik. Askeri birliklerden yardım istemesini zorunlu kılan durumlarda valiye il idaresi kanunu ile tanınan yetkinin kullanılmasına ilişkin haberleşme ve yazışmaları yapmak dedik. Şimdi biz zaten sabahtan ne konuştum ben? Hepsini genel topladım. Vali dedim ildeki Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kullanır dedim. Doğru mu? Heh, bunları genel hatla konuştuk. Bak burada cümle çıktı. Hani bir çatıya toplamış olduk. Hazır bize bir bilgi. Askeri birliklerden yardım isteme yetkisi ilde kime aitmiş? Valiye aitmiş. Bunu hepimiz bugün burada yazmış, yazmış olduğumuz şeyden dolayı öğrenmiş olduk. Bir not yazmışım. Evet. Devam ediyorum. Arka sayfaya geçtik. O halle ilgili yine konuşuyoruz. Şimdi olağanüstü hal ilan edilmesi durumu dedik. Olağanüstü hal ilan süresini de söyleyeyim. Siz benimle inatlaşıyorsunuz ama bu soru çıkıyor. altı ay artı dört ay uzatılır. Şunu ezbere uzat. K Y K gibidir. Olağanüstü hal altı ay ilan edilir. Artı dört ay uzatılır. Aynı K Y K gibi süresidir.
Ek dört ay uzatılabilir. Eğer o olağanüstü bölge orada bitmediyse bir altı ay daha uzatılır. O da ikinci OHAL olur. Ona karışmıyoruz biz. Ama bize test sorusudur bu. Yani basit, klişeleşmiş bir sorudur. OHAL kaç aylığına? altı ay.
Altı ay.
Artı ne kadar uzatılır? dört.
Dört ay.
Bunu ezbere bil. Evet. Makama gelen istihbarat, sınır görüşmeleri gibi özel amaçlı ödenek ve harcama bilgilerini valinin direktifi doğrultusunda muhafaza ve gerekli usulüne imza eder. Şimdi bu cümleden ben bugün bahsettim mi? Bahsettim. Ne dedim? Sınır ülke komşularıyla kim iletişim kurardı? Vali. Bu işi kim takip ediyor? Özel kalem müdürü.
Güzel kalem.
Gördün mü? Bugün konuştuk. Ana başlığı attık.
Yani valinin görevleriyle örtüşüyor zaten.
Tabii canım, özel kalem müdürü o işin idari işini yürütüyor.
İdare işi.
Vali de görüşüyor. İşin kısacası bu. Eğer benim bugün sabah yazdığım o valinin görev ve yetkilerini kafanda tutarsan o işlerin yürütme işinde yapanın kim olduğunu tak diye bulursun soru.
Vali dairede protokol olabilir.
Bu kadar basit konuşuyoruz. İşi basit kılalım yani. Uza- uzaklaştırmayalım. Protokol şefliği diye bir şeflik var. Duydunuz mu daha önce? Evet, protokol şefliği protokol işlerini yürütüyor. Nasıl işler yürütüyor? Tören işlerini yürütüyor. Açılış törenlerine kim katılıyordu? Vali. Katılmadan önce o işleri kim yapıyor? Protokol şefliği. Ama biz protokol şefliğini arka tarafta ne iş yaptığını tek tek döktük. Ulusal ve resmi bayramlarda, törenlerde düzeni sağlıyor. Anıtlara konulacak çelenkleri hazırlıyor. Burayı hızlı geçiyorum. Kolay. Devlet cenaze törenleri buyurun.
Çok pardon, çok pardon. Protokol ikiye ayrılıyor. Bir şube müdürlüğü teşkilatlanması, bir de şeflik olarak. Şube müdürlüğünün olmadığı yerlerde şeflikler kuruluyor hocam. Şu anda okuduğunuzda şube müdürlüğünün görevleri. Ama aynı zamanda şeflik de yapıyor.
Bunu parantez içinde belirtmiştim. Var.
Evet.
Şimdi öğle saatinden çıkmadan önce bu konu hakkında bir konuşma yapmıştık. Belirtmiştik. Şu şeylerde olanlar şefliktir, şurada olan müdürlüktür diye. Her yerde kurulmaz diye. Onu parantez içinde belirtmiştik.
Büyükşehir, Büyükşehir Belediyesi.
Doğru. Evet. Bu ayrıntıya girmiştik. Devletin cenaze yönetmeliğini, törenlerini kim düzenliyor? Protokol. İl kutlama anma törenlerini, komitelerini kim çağırıyor? Bu protokol. Resmi ziyaretler kapsamında Büyükelçilik, bakın devlet büyüklerinin yurt dışı ve yurt içi ziyaretlerini yine protokol de takip ediyor. Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, Bakanlık ve diğer kurum ve kuruluşların teşkilatları. Şimdi burada durdum. Dün sordum. Dünkü arkadaşlar cevaplamasın, bugünkü arkadaşlar cevaplasın. Bakalım biliyorlar mı? Cumhurbaşkanı yurt dışına geziye gittiğinde yerine kim vekillik eder?
T B M Başkanı.
Heh. Tamam, meclis başkanı vekillik eder. Bunu hepimiz biliyoruz. Tamam, böyle bir soruyla karşılaşma ihtimalimiz yüksek. Valilik internet sitesinde yayınlanmasını sağlayan kimdir? Listenin güncel tutulması protokol şefliğindir. Evet. Şube müdürlüğü. Bunu da hızlıca geçtik. Şu arkaya bir bakalım.
Evet, briefing ve tören protokol dediğimiz bir şey var. Briefing. Evet, bununla ilgili soru çıkar. Briefing'de bunu düzenleyen kimdir diye sorabilirlerse protokol müdürlüğü diyoruz. Briefing düzenleme yetkisine sahip kimdir? Protokol diyoruz. Bu yabancı bir şeydir. Öbürkülerini pek soracaklarını sanmıyorum ama briefing sorabilirler. Ona dikkat edin. Resepsiyon verme, kokteyl, resmi yemek, protokol yazı, dini bayramlarda bayramlaşma gibi işlemleri kim düzenliyor, yürütüyor? Protokol müdürlüğü yürütüyor diye soru çıkar. Çok basit sorular. Bunları hızlı geçeriz. Bunlarda bir sıkıntımız olmaz. Evet, benim alanıma geldik. Hukuk İşleri Şefliği. Bizim branş burası. Şimdi ben bugün sana ne dedim? Hukuk İşleri Şefliği sadece hukuki işlemleri yürütür. Avukat mavukat değillerdir. Davalara katılmaz dedik. Doğru mu? Konuştuk bunları. Bu bilgiler ışığında şunları bir oku bakalım. Ne yapıyorlarmış? Aynı dediklerimizi yapıyorlar. Ne yapıyor? Adam altmış bir tarihli yabancı belgeler, resmi belgeleri ne yapmış? İşlemleri yürütüyor. Apostil tasdik diye bir şey duydunuz mu?
Evet.
Ne demek?
Yabancı e, yazışmaların Türkçe'ye çevrilmesi.
Ne?
Yabancı yazışma veya dilekçelerin noter kanalıyla Türkçe'ye çevrilmesi.
İmzanın onaylanması.
Tamam.
Kaymakamlık.
Şuraya hemen bir alalım.
İmza onayı.
Şimdi apostil tasdik kim götürüyor? Hukuk işleri götürüyor bu işi. Ne iş yapıyor dedik apostil ne demek de?
Belgenin onayı.
Belgenin uluslararası kullanacak bir
İmzanın belgenin
Düzenleyene ait olduğunu
belgenin denklik.
Yabancı belgeler, doğru mu?
Evet.
Yabancı belgeleri Türkçe'ye nasıl çeviriyoruz?
Apostil.
Apostil tasdikle. İşi Türkçe'ye çeviriyor. Kimin işi? Hukuk işleri. Tevzih. Bunu yeni öğreniyorsun. Yabancı mahkeme kararlarını
Türk mahkemelerinde olan.
evet çevirmek. Türkçe'ye. Bunu da sorabilir, bunu da sorabilir. Haberiniz olsun. Bunun işi de, tevzih işi de kime aittir? Dava işleri. Evet, dava işlerine ait arkadaşlar. Çünkü mahkemeyle haşır neşir olacak kim? Dava işleri. Hukuk işleri tasdikle. Gördünüz mü? Tasdikle haşır neşirdir. Burada istediği kadar cümle oyunu yapabilir. Haberiniz olsun. Kelimelere, hukuki terimlere dikkat edin. Tevzih, bazı yerlerde tavzih diye geçiyor. Hayır, tevzihtir asıl adı. Türk mahkemelerine kararların, yabancı mahkeme kararlarının Türkçe'ye çevrilmesi, Türk mahkemelerinin onaylaması bunu. Bir nevi denklik gibi düşün. Bunu dava işleri yürütür. Şunu bir not alın. Bu bizim için terimler sıkıntı yaratıyor.
Hocam, Apostilde e, şöyle bir şey var.
Buyurun.
Ben çünkü apostilde çalıştım.
Evet.
Apostil yerli belgelerin, yurt dışına gidecek yerli belgelerin üzerindeki imzaların resmiyetini onaylamaktır. Yani doğru olduğunu ona, onaylamaktır.
Tamam.
Çeviri değildir. Çeviriler yurt dışından gelen belgelerin çevirisi yapılır. O noter tarafından e, onaylanır.
Tasdik edilip onaylanır.
O apostil mevzu, apostil yurt dışındaki apostildir. Yani yurt dışından apostilli gelir. O yurt içinde kabul edilir. Ama bizim kendi açımızdan düşündüğümüz, bizim işlemimiz, bizim belgelerimizin yurt dışında onaylanacak şekilde apostil edilmesi, kendi yerli resmi belge e, imzalarımızın onaylanmasıdır.
Peki, güzel anlattınız. Şimdi şöyle bir soru sorayım. Size belge gelmeden önce nereye uğruyor?
Resmi kuruma.
Notere gidiyor çevirisi için.
Yurt dışında.
Dışişleri Bakanlığı.
Hayır, yurt dışındaki gelen belgelerin biz, biz apostil etmiyoruz onu. O apostilli geliyor zaten.
Şimdi yurt içine ya da yurt dışına gelecek gidecek belgeler, hukuki belgeler size sizin makama uğramadan önce önceden büyükelçiliğe gidiyor. Çünkü Asliye Hukuk Hakimliğimizin böyle bir kararı var. Diyor ki belgeyi önce yurt dışından gelen ya da yurt dışına gönderilecek belgeyi bu tasdike gitmeden önce muhakkak Büyükelçiliğin imza etmesi, Büyükelçiliğe gönderilmesi kararını çıkarttılar. Size belge gelse de gitse de, yani bizden çıksa da onlardan da